Hamim ne kadar çok kullanıyor Hamim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şeytan Allah'a sığınırım. Rahim sevgi. Rahman sevgi. Cenab-ı Allah hep kitabı övüyor, Kur'an'ı. Gelenekçi Ortodokslar kitabı hiç övmezler Kur'an'ı. Hep varsa yoksa hadis, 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 hadis. Kitabın indirilmesi üstün, güçlü, hüküm ve hikmet sahibi Allah'ındır. Allah'tandır. Kitabın indirilmesi, Kur'an. Bak üstün ve güçlü. Allah'ın güçlü olduğunu biliyoruz. Nasıl? Samanyolu galaksisi bilmem ne şu bu var. Dünya içinde görünmüyor zaten. Toz kadar bile değil. O tozun içinde bir tozda insanlar oluyor. Dünyanın içinde bir tozda insanlar oluyor. Evren de yine uçsuz bucaksız. Evrenin içinde bir toz. Bütün evren. Evrenin tamamı. Çünkü evrenin gittikçe açılıyor ya bizim evrenimiz. Sonsuz evren içerisinde, boşluk içerisinde bir toz. Kim bilir başka nerede ne evrenler var.
Siz gazozdan çıkan o damlacıklara, kabarcıklara örnek vermiştiniz. Bizim için çok ufak gözüküyor ama onun içindeki dünya kim bilir nasıl büyük.
Maşallah.
Maşallah.
Biz gökleri, yeri bak Cenab-ı Allah hemen göklere dikkat çekiyor. Gökler çok hayatidir göklerin düşünülmesi. Göklere ait film, video film hazırlayalım. Orijinal fotoğraf, orijinal resimlerle. Gökleri iyi düşündürmek lazım. Yeri ve ikisi arasında bulunan ancak hak ve adı konulmuş bir ecel olarak yarattık. Yani belli bir zamana kadar bunlar kalacak. Sonra hepsini dağıtacağım diyor Allah. İnkar edenler uyarıldıkları şeyden yüz çeviren kimselerdir. Uyarıldıkları şeylerden yüz çeviriyorlar. Bu nasıl oluyor? Şimdi Kur'an'a doğrudan bir inkar vardır. Adam diyor ki ya kitabı okuyor, işte mantıksız buluyor, haşa, inkar ediyor diyor. O da öyle değil. Bir kere kendi varlığını düşünmüyor. Kendi varlığını düşünse zaten hemen bir yaratanın varlığını fark eder. Etrafı düşünmüyor, gökleri düşünmüyor. Sadece keyfine bakıyor. Bu Cenab-ı Allah'ı öfkelendiren bir şey. Yani gazaplandırır Allah'ı.
Yani insan bile olsa değil mi? Burada mesela acayip gazaplanırsa her türlü nimeti vereceksin, imkanı vereceksin birisine. Sofra hazırlayacaksın, yiyecek alacak, adam sofraya tekmeleyip çıkacak, yiyip içip, eğlenip bağıra çağıra çıkıp gidecek. Bir daha sen onu çağırmazsın oraya. Veyahut daha da acayip bir karşılık verilebilir. Değil mi? Kınar. Allah gözlü düşünmemizi ister haklı olarak. Mesela bak portakal, limon kokusu var, çilek kokusu var. Her biri birbirinden güzel. Biri kokluyor. Birisi kokluyor. Burun olmadan kokluyor. Birisi beynimizin içinde gözü olmadan görüyor. Ben bunu düşünmüyorum derse bir adam zulüm yapmış olur. Yani Kur'an'ı inkar böyle bu tarzı bir inkar oluyor. Yani bu kadar somut delilleri, açık deliller görmemiş oluyor. Allah bu delilleri inkar mı ediyorsunuz diyor Kur'an'da, anlatılan odur yani. Yiyecekler. Şimdi baktım çilek var yukarıda. Patates, o kumpir yapmışlar. İçinde bin bir türlü malzeme var. Onlar da hep canlı. O bezelye, şu bu falan filan, maydanoz. Maydanoz mesela özel kokusu var, hiçbir şeye benzemiyor. Dereotunun özel kokusu var, hiçbir şeye benzemiyor. Kokular var ama kokusu olmasa hiçbir şeye yaramayacak. Kokusu mesela değil mi? Bir nimet oluyor kokusu. Koku mesela az bir nimetmiş gibi görünüyor ama nimete nimetlik vasfını veren çok hayati bir nokta oluyor. Mesela kebap kokusu var, vay, mis gibi pilav kokuyor diyorsun, kebap kokuyor diyorsun değil mi? İnkar edilecek bir yönü yok Cenab-ı Allah'ın varlığı açık görülüyor yani. Çok samimiyetsiz de Allah inkar edilmez. Çok kızdırıcı yani. Bir de Allah'a iman edince yani nimet veriyor, güzellik veriyor, huzur veriyor. Ne var yani? Neyini inkar ediyorsun Allah'ın? Haşa. Evet, Gökalp Bey dinliyorum sizi.
Estağfurullah hocam. Hocam ayette kovulmuş şeytana Allah'a sığınırım. Göklerin yerin yaratılışı sizin yaratılmanızdan çok daha büyüktür. Bir bilseydiniz diyor. İnsanın yapısına baktığımız zaman inanılmaz muhteşem bir sistem ama göklerin yaratılışı çok daha büyük inşallah.
Maşallah.
Ve her şeyi yoktan yaratıyor Yüce Rabbimiz. Hiçlikten inşallah. Ve de bu, evet maşallah.
Elhamdülillah. O çok acayip. Çok acayip.